Starmaxx Pulse hava testlerini gerçekleştireceğiz şu anda. 32-38'lik başlığımız takılı şu anda. Makinamızı arkadaki düğmesinden açıyoruz. Makinamız şu anda açıldı. Toprak ayarı 20'de. Toprak ayarını makine tıkırdayana kadar indiriyoruz kırmızı düğmeden. Şu anda 6'ya getirdik. Sıfırlama butonuyla sıfırlıyoruz. Şu anda makinamız hazır. Gerçekleştireceğimiz testlerdeki metallerimiz 5 litrelik yağ tenekesi. İlk önce onu tutuyoruz. Evet, başlığa yaklaştırıyoruz. Makinamız görmeye başladı. Yaklaştırıyoruz. Ekran değeri eksi değer. Demir. Tamam, çekiyoruz. Gümüş tepsimiz var. Gümüş tepsimizi alıyoruz. Görmeye başladığı mesafe. Ekran değerlerine bakıyoruz. Bir daha çekiyoruz. Makinamızı bir sıfırlayalım. Tekrardan deniyoruz. Görmeye başladığı mesafe. Yaklaştırıyoruz. Tamam. Artı değer. Görüyorsunuz. 32-38'lik başlıkla Starmaxx Pulse.